Toplumda büyük yankı uyandıran hamileliği yasa dışı yollarla sonlandırma olayıyla ilgili soruşturma devam ederken İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderilen biri 34 haftalık bebek olmak üzere toplamda 7 fetüsle ilgili raporun gelmesinin bir ayı bulabileceği öğrenildi. Türkiye'den gelen ihbarla başlayan ve 4'ü doktor toplamda 9 kişinin tutuklandığı, sonrasında ise tutuklu sayısının 8'e düştüğü soruşturmanın seyri İstanbul'dan gelecek rapora göre yeniden şekillenecek. Türkiye'ye gönderilen fetüslerle ilgili Yenidüzen'e konuşan adli tıp uzmanı İdris Deniz, yeni bir bilginin olmadığını, İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda incelenen 7 fetüsle ilgili Türkiye'deki yetkililerin ön bilgi vermekten kaçındığını ifade etti. Deniz ayrıca raporun gelmesinin gönderildiği tarih itibariyle bir ayı bulabileceğini de dile getirdi. Öte yandan soruşturma kapsamında tutuklanan ve aleyhlerinde 8 gün alınan zanlılar Doktor Fahri Karagözlü, Doktor Rasiha Serdaroğlu, Doktor Verda Tunçbilek, Doktor Mehmet Ali Tunçbilek, Ayşegül Bilir, Taner Okburan, Aziz Dağgün ve Cemaliye Ölmez yarın yeniden Girne Kaza Mahkemesi'ne çıkartılacak.